Buyurun, afiyet olsun.
Süheyla Hanım, elinize sağlık. Çorbanız gerçekten mükemmel bir sanat eseri. Gerçekten.
Aman çocuğum abartma. Bildiğin şehriye çorbası işte.
Yo öyle demeyin, tevazu gösteriyorsunuz. Yani insanın bütün tad alma duyularına hitap eden böyle ipeksi bir kıvama ulaşabilmesi için gerçekten büyük bir profesyonellik gerektirir, değil mi?
Doğru bak, senin bir sonradan gurmeliğin eksikti, onu da tamam etmişsin, bravo.
Ne var canım? Çocuk kibarlık yapıyor. Bir gün olsun hanginizden duydum böyle güzel sözler?
Doğru işte, ben de onu söylüyorum. Durup dururken beklentiyi yükseltmeye gerek yok. Aysel, o kapaklı şeyde et mi var?
Et Bayram Bey'im.
Yanındaki de pilav mı?
Pilav Bayram Bey'im.
İkisinden de koy ver o zaman.
Koyveren Bayram Bey'im.
Ceylan, diyorum ki seni bu Hülya'nın kafeye koyalım biz.
Bayram Bey'im.
Aysel, itiraz istemem. İyice bir dinle. Bana dolma da koy orada. Şimdi bak, o iş önemli iş. Oraya girersen oranın mutfağı var, temizliği var, servisi var, efendim alışveriş mübayası var. Hepsini öğrenirsin. Ondan sonra bizim de gözümüz arkada kalmaz, değil mi?
Çok teşekkür ederim Bayram abi. Anne hiç suratını asma. Her şey çok güzel olacak.
Bayram Bey, sırası gelmişken size önemli bir hususta danışmak istiyorum.
Tabii buyurun müdür. Yardımcı olabileceğimiz bir şeyse ne demek?
Estağfurullah.
Şimdi konjektürel durumda göz önüne alındığında döviz sepetine ek olarak kıymetli madenlere de yatırım yapmamı tavsiye eder misiniz?
Oğlum, piyangodan bir şey mi çıktı sana bu yakınlarda?
Yok, şans oyunlarına oldum olası karşı olduğumu belirtmek isterim. Benimki küçük, naçizane kendimce bir birikim. Yani onun için sordum. Evet, bir dört yüz dolar kadar bir birikmişim var kenarda. Onun için e, sormuştum. Gerçi böyle şeyler ulu orta konuşulmaz ama
Çok haklısın. Bence bu konuları böyle e, yemekten sonra çalışma odasında kahvelerimizi tellendirirken konuşabiliriz. Böyle hanımları bu konularda şey yapmayalım değil mi? Sıkmayalım.
çok sevinirim, çok.
Bayram abi, sen bu gerizekalının kusuruna bakma.
Tamam.
Uğraşmayın çocukla. Oğlum sen bildiğin yoldan şaşma. E, biraz daha et ister misin?
Çok teşekkür ederim Süheyla Hanım ama ben biraz daha az pişmiş yemeği tercih ediyorum bu tarz etlerde. Çünkü aslında insan genetiği çiğ et yemeye daha çok meyilli. Yani bu tütsülenmiş et göçebe toplumlarda bir zorunluluktu. Gerçi bizim toplumumuzda bu yerleşik düzene kaç yüzyılda geçti orası da <laughs> muamma değil mi? <laughs>
Maşallah Atıf Bey, yeğenin tam bir salon beyefendisi. Tebrik ederim. Çok iyi yetiştirmişsin.
Vallahi bilgili, görgülü, hoş sohbet.
Atıf. Kimden bahsediyor lan bunlar?